Bulgaristan Kırcaali'den selamlar. Bugün günlerden 21 Ocak 2024. Dün bütün gün kar yağışı vardı. 2 gün önce çalışan arılarımız bugün sıcacık yuvalarında beklemekte. 2 gün önce polen getirirken bugün karın altında kaldılar. Stoklarını kontrol ettik. Stok durumları iyi. Her ihtimale karşı bir erkek verdik. Evet. Bugün arılıkta yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Arılarla hiçbir şey yok. Birazdan bazı kovanlarımı plastik taban ile yenileyeceğim. Plastik taban koyacağım. Hem polen tuzağı içerir bu plastik tabanlar. Polen toplamak için uygun olacak. Hem eski kovanlarımızı yenileyeceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. İyi günler benden. Evet, yenilemek istediğimiz kovanlarımız şunlar. Bunlar düz taban altı. Şunu çıkarıp altından bir kesim gerekecek. Tam olarak bilmiyorum, 1 veya 2 santimetre kadar. Çıta boyutuna göre ayarlayacağız. Zaten bu konularda sorun vardı. Çıta dibine değiyordu, o yüzden plastik tabana geçip onaracağız. Çıtanın dibine değmemesini sağlayacağız. Şu plastik tabanı kullanacağız. Tabi bir güzel ateşle yakacağız kovanlarımızı. Dezenfekte edeceğiz. Pürmüzle. Temizleyeceğiz bir güzel. Ondan sonra plastik tabanı monte edeceğiz bakalım. Sonunda ne ortaya çıkacak.
Evet, kovanımızın bazı işlemlerini hallettik. Şuralarını biraz derinleştirip şeyna dediğimiz kaytıraç koyduk. Çıtalar daha iyi otursun ve çıtalarla işlem yaparken kovanları ezmemek için biraz yüksekti, derinleştirdik. Ve azıcık aşağı indirip bunları koyduk. Şimdi plastik tabanı uygulamak için kovanımızın kesim işlemini gerçekleştireceğiz. Plastik tabanımızı yerleştireceğiz sonra. Düz tabanlıydı bunlar. Ölçümüz öyle olmalı ki çıta yerine koyulduğu zaman kovanın içine bir parmak altında boşluk kalmalı. Bir parmağımızın geçebileceği kadar. Başka türlü kovan bakımında, arı bakımında kaza alan kovanları ezebiliyoruz. Ana arıyı da ezebiliyoruz. O yüzden bir parmak bir mesafe kalması gerek. Bir parmaktan fazla olursa iki falan kovanın dalak atma ihtimali var çıtaların altından. O yüzden ideal bir parmak. Azıcık daha fazla olabilir ama ideali bir parmak. Bakalım, keselim kovanımızı şimdi. Sonra plastik tabanı yerine yerleştireceğiz. Evet. Kovanımızın plastik tabanı monte etmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi tamam. Hazır değil şu an tamamen. Sadece bir boyama işlemi kaldı. Gördüğünüz gibi bir parmak kalacak şekilde ayarlamışız. Ayarlamış bulunmaktayız çıtalarımızı. Kapağını da yerine koydum mu?
Evet. Son bir boya işlemi yapıldıktan sonra kovanımız hazır olacak. Bu kovan hazır. Şimdi sıra şunda. Birazdan bu kovana başlayacağım. Evet. Sarı kovanla da işimiz bitmiş bulunmakta. Plastik tabanını da yerleştirdik. Çıta ayarımızı yaptık. Dediğimiz gibi bir parmak geçebilecek şekilde arıları ezmemek için sadece bir boyası kaldı. Kapağımızı da koyabiliriz. Evet, ön tarafı yüksek olması gerek. Çekmecemiz de burada. Allah kısmet nasip ederse bu yaz, bu ilkbahar polen toplamaya başlarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet. Üç tane kovanımız plastik tabanına kavuştu. Boyama işleminden sonra hazır duruma gelecekler. İlkbaharda kısmetse arılarımızı artık içine yerleştireceğiz. Herkese selamlar, kendinize iyi bakın.